Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bullet Party oynuyoruz. Yanımda Eren var. Eren sen de girişini yap.
Hepsine tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Arda'yla Balık Parti oynayacağım ilk videomda. Hadi Arda başlayalım.
Room name 1283'ü gördün mü?
He?
1283'ü gördün mü?
1200 kaç? 83 mü?
Evet.
Girdim.
Ben de.
Arkadaşlar benim kanalımın ismini Akser Ak Akser 87 Ak kanalın
Tamam Eren, seninkisi gözüküyor.
Hadi başlayalım. Arda'nın kanalına abone olun.
Senin pingin yüksek. Oha, adam pingi 1200. Neredeyse. Eren Team B, Team A'ya girmiyor. Team A'ya girdim ben. A'ya gir. Heh tamam. Hadi başlayalım. Çok eğlenceli oyun arkadaşlar. Abi reklam da çıkıyor.
Abi bence reklam.
Tahmin. Ya. Neyse boşver. İşte anladınız. Tavsiye ederim. Ha şimdi aklıma geldi.
Arda sen neredesin?
Dur ben seni bakayım neredeymişsin. Gördüm seni. Dur geliyorum. Geldim. Eren arkana doğru dönsen beni göreceksin. Adam kesmem lazım. Dur geliyorum.
Evet.
Tamam Eren arkandayım ben. RPG var bende. Eren gördüm seni. Arkandayım.
Tam ben iki kestim Arda'da.
Tamam. Dur dur çekil çekil. Abi orada adam var. Dur. Ah kestim tamam. Burada bir daha doğacak galiba. Dur ben şöyle köşeye yatayım.
Roket atar bırak ya. Doğru düzgün taramalı sniper at.
Aa şurada. Yok o adam. Aa şurada şurada. Ah öldürdüm.
Onu ben
Yine öldürdüm.
kanka çatışmalar çatışmalara.
Aynen dur. Şurada bir bekleyeyim pusayım.
Kanka senin kaç kilin var? Benim 5 kill 0 death.
Aa ikimizi öldürdük. Nerede yazıyor?
Resmeye durdur oyunu Sonuçta.
He. Pek göremedim ama.
Kanka takımın birincisi benim değil mi?
Aynen.
İkincisi sen.
Benim kill 3, lead 1. Keselim bakalım.
Kanka çok karanlık gözüküyor ya. Adamlar kesiyor beni.
Aynen. Taramalı sniper al en iyisi, değil mi? Ben videoyu...
Kanka bir dahaki videoda biz kuram server'ı.
Tamam ben bu videoyu biraz uzun yapacağım. 17 dakika falan. Ama editi girecek ama boş ver.
Tamam kestim. Ya birbirimizi nasıl kestik? Adamı kesip 2 saat sonra beni kesti. Lag oldu herhalde. Dur ben bakayım. Ama benim 4 kill 3 değil. Senin hemen arkandayım.
Oha kanka.
Hı. Bir dakika.
Benim bir ölüm 7 kill.
Hı. Abi bir dakika, adam gelmiş. Oha. Kian diye bir adam bize geldi. Şurada salak salak.
Kanka çok karanlık ya server.
Heh, kestim.
Başka server'a mı girelim?
Kestim. Dur. Şarjör değiştireyim. Şuradan yendik.
Arda çıkarma.
Yendik bakayım verilere. O 5 kill 4 ditle. Tamam başla. Abi şu reklamlar çok sıkıcı.
Arda.
Efendim.
Kanka çıkıyor mu? Aynı serverda mıyız?
Aynı serverdayız.
Kanka ama çok karanlık ya.
Biraz karanlık evet. Ama bu harita da güzel. Ben adamları kovalayacağım da nerede bu adamlar?
Kanka ben roket atarak aydınlık yapacağım.
Aynı roket atarla aydınlık yapıyorum. Abi adam arıyorum da hiç bulamadım. Bir dakika, yok burada. Abi nerede? Aa burada. Lan basmadı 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 basmadı. Kestiler bile. Dur şimdi. Ben kesmişim lan hayret. Dur şurada bekleyeyim bakalım. Buralarda doğuyorlar. Şurada bekleyeyim. Ben pusum, dur bakayım verilere. Ana. Kill 1 değil 0 bende.
Kanka benim hiç kilim yok.
Ha baktım ben.
Ben yok.
Aynen. Ben 1 kill 0 değil. Hiç ölmedim.
Kanka Allah rızası için çok karanlık.
Ben de o kadar değil.
Ben de bayağı karanlık.
Abi üstüne çıktım. Dur. Abi süpürge sesi nereden geliyor? Dur şuraya. Hiç kimse yok mu ya buralarda? Ölmek isteyen.
Kanka karşı takıma geçeyim mi ben?
Hayır. Aranızda bir ölmek isteyen bir vatandaş var mı? Varmış. Onu da kestim zaten. İkinciyim. Birinin pingi 300.
Oğlum onların iki kişi var lan.
Dur senin pingin. Aynen diğer işte bir tane kişi var.
Kanka gel ikimiz de Team B'ye geçelim.
Aynen. Geçelim hadi. Çok kalabalık olacak ama boş ver.
Ben geçtim.
Team B'ye geçtim ben.
Burada eski kanal ismi vardı. Ben kanal ismini değiştiremedim. Ana adamların yanında doğdum. Hala Arda Sözü diye geçiyor.
Kanka benim tabletin şarjı gidiyor 5.
Oha. Şarja tak.
Şarjda oynuyorum zaten.
Abi şimdi herkesi keseceğiz. Patrick Bowin. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Kanka herkesi kesme keyif yapıyorum şu anda. Düt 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 düt. Adam öldürdü. Abi çok kişi var. Eren. Hadi kanka gel. Bunu başarabiliriz. Gel.
Oh, oh, oh.
Bunu başarabiliriz. Aa burada. Kestim. Ben kestim lan.
Ben de kestim lan.
Sıza. Gel Eren. Aa, adamlar kazandı. Tabii biz iki kişiyiz. Nasıl satayım. Oha kill 5. Eren killim 5. Eren kendimi savunmalıyız. Neredesin? Oha. Dur reklam çıktı bakayım. Aa Eren, Eren, Eren. Eren gel. Birbirimizi savunmalıyız. Gel, gel.
Kanka ben de reklam kaldı.
Dedi. Eren korkuyorum. Eren.
Ve
AFK kaldın. Eren korkuyorum.
neredesin? Oğlum çok karanlık.
Şu şey.
Benim ekran zor gözüküyor.
He 5 olduğu için. Abi arkacılık yaptı. Abi çok korkuyorum. Nerede bu adamlar? Ana adam içimde doğdu. Bu sen misin?
Ya.
Aa, sen misin lan? Çağırdı. Korkuyorum. Eren beni takip et. Ana burada. Arkacı. Ben. Eren pompalı al. Tek çakarsın ölürler. Odaya baskın yedim. Bir dakika. Eren.
Arada ben videoyu kapatabilirim.
Neden? O headshot.
Tabletim kaldı bayağı.
O. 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 Abi vuramadım.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Zaten
Oo. Ha?
şimdi tekrar görüşmek üzere ile bye. Bye.
Bayan.
Tamam ben kapattım videoyu.
Tamam.
Tabletin şarjı bayağı azaldı.
Tamam. Ben biraz daha bakayım. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Yeter bu. Hem odaya baskın yedim zaten. Şimdi ses geliyordur. Evet arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Like atmayı ve videoyu beğenmeyi. Ay iki tane şey değil mi? Kafayı yedim neyse. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.